Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Üçüncü düzenlenen olan Pro Lig turnuvamızın ilk maçı. Yalnız aşağıda bir tane yuvarlak geçti, gördünüz mü? Kaleci falan bir şey çıkardılar oyundan. Ya da birisi düştü oyundan. Haberiniz olsun arkadaşlar. Kalecileri şey olabilir. Parkta bas yapın.
Farklı bas.
Çok güzel. Helal sen Eren. Şimdi. Hadi Berkan yaklaş be.
Yaklaşıyorum.
Tek. Olsun.
Oyala abi.
Bu Berkan. Ah be.
Vurdum.
Olsun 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 olsun.
Vallahi vurdum.
Kaldı ya, bizim önümüze kalacak top. Aman. Lan.
Onur. Bir daha. Erkan.
Allah kahretsin.
Kaçır Berkan abi.
Hadi be.
Ah.
Hadi be, al onu.
Al abi.
Ozan.
İçeri abi.
Aldım abi.
Lan vur.
Vur abi.
Çık kaleden, çık kaleden.
Ver ver ver.
Çekil.
Lan çık kaleden.
Çekil.
Çık kaleden.
Abi ya bas çıkmak için her şeye bastım daha ah.
Lan dediğim tuşlar arka yön tuşları.
Bastım abi bastım hepsine yemin ederim.
Allah kahretsin. Çok kötü oldu be. Olsun.
Al Eren.
Çok güzel be Eren be.
Al.
Harikasın be. Bir daha be. Bir daha abicim. Olsan gitsen. At bunu. At bunu be. Bir daha. Ne ya? Ne var ya?
Ortaya abi. Abi oyala biraz. Koş abi araya kaçacağım.
At bunu be. At bunu be. At bunu be. Allah Allah. Allah Allah.
Vurdum. Yapma ya. Bu kadar olmaz ya.
Ön, ön direğe açıyorum.
Ön direkt ön direkt.
Go.
Be bekle. Bekle. Şimdi Oğuzhan.
Hadi Onur.
Vur abi.
Hadi. Hadi ya, bu kadar olmaz ya.
Allah ya.
Bu
Allah Allah.
Abi açacaksa da devam açacağız.
şanssız.
Vallahi
Çok.
çıldırırdım var ya, çıldırırdım.
Ah, ben nereye kaçıyorum?
Of.
Tut abi.
Aç ortayı. Aha. Penaltı.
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 Penaltı be. Lan penaltı ya.
Bu kadar olmaz ya. Bu kadar olmaz ya.
Ya inanamıyorum penaltı.
Momentum yok anlamadım ki.
Bu kadar olmaz inan ki.
Çok güzel.
Kerim Dağlı yazmış ki iki sıfırlık maç diyor.
Sakin ol, sakin ol.
Ya faul be. At bunu Oğuz be. Vur be.
Kafaya bak be. Hadi Onur.
Allah kahretsin. Aha süper. Orta çarı.
Orta.
Lan. Aa!
Hadi be.
Allah kahretsin ya.
Lan bu kadar da şanslık olmaz.
Aha. Git kaleye. Kaleye git.
Vurdum lan. Onur aşağı. Yüz yirmi dört aç. Hadi.
Açıyorum ortayı.
Orta abi.
Vur. Ah be.
Vurdum lan.
Olsun.
Abi ya şu maça bak ya.
Atladım lan.
Gitti üç puan.
E olsun, öyle düşünme. Öyle düşünme. Sonuçta gol yemeden oynadık. Gol yemeden oynadık. Çok da kötü oynamadık yani. Pozisyonlarımız var bir sürü. Olsun.
Abi tek kale oynadık ya.
İlk yarı. İlk yarı.
Ama ama hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. İkinci maçımız. Aynı rakibimizde. İlk maçımız sıfır sıfır beraber kaldık biliyorsunuz.
Farklı bas yaptı bizi.
At bunu be. Bak abi bu kaleci bütün topları bu kadar çıkartamaz.
Kardeşim yapma ya. Bu kadar da olmaz ya.
Bak hayır.
Vallahi olmaz.
Ben söylüyorum inanmıyorsunuz. Bakın bunların kalecisi var.
Etmeyin ya.
Çok güzel. Yürü Berkan. Yürü Berkan. Yürü Berkan. Yürü Berkan. At bunu kardeşim. Rahat. Helal be.
İşte bu be.
İşte bu
Helal be.
Bana kodumun ağzını bozmak istemiyorum.
Helal abi. Helal. Helal be.
Pasta çok güzel goldü.
Ne dedin Ozan?
Pasta süper goldü. Bir tek son vuruş.
Aynen öyle. Aynen. Aynen. Çok güzel. At bunu da. İki yap.
Atarsın abi atarsın.
At. Aa ne?
Hadi be.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Gol zannettim.
Bu, bu kadar da olmaz ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Ben gerçekten gol zannettim he. Kale gibi.
Şuraya bak bak. Bak.
Ya neden? Çok güzel.
Abi müthiş bir oldu.
Kaçıyorum Onur.
Gördüm.
Kaçtım.
Gördüm. At yanına. Aa yanında adam bomboş.
Pas verdim ha. Şut vuruyor. A Ö Nein, nein, nein. Yuh.
Oha amına koyayım. Yok daha neler. Kafayı yerim işte öyle bir şey olsa var ya. Yok daha neler ya.
Kamerayı çektim ya.
Ya yapma. Yapma ya.
Bu ne be?
Yapma ya. Sa- ya.
Yok ya bu oyunda şeyler var ya.
Olmadı ya.
Etme şuraya bak ya.
Ya böyle bir şey olamaz ama saçmalığa bak. Ne yapıyor bu kaleci ya? Ya abi şu kal... At bakına, at bakına.
Gel Onur.
Hadi be.
Ya amına koyayım vur artık ya.
Allah Allah.
Böyle bir şey olamaz ya.
Git ya bu oyunda bir şey yoksa gel de gel bu kadar yok lan.
Vallahi olamaz ya.
Amını götünü siktimin oyunu.
Bu kadar olamaz ya. Bu kadar olamaz ya.
Bu kadar da olmaz ya.
Bu kadar da olamaz ya. Vallahi bu kadar olamaz ya.
Bomboş kale ya.
Abi aç yakaladım.
Aha.
İndir abi.
İndiremedim ya.
Hayret bir şey ya.
Abi bu kadar olamaz. Gerçekten olamaz ya. Hani bir iki tamam ama bu kadar olamaz. Bütün karşı karşıyalar falan kurtarılıyor ya.
Bak işte.
Şişirme.
Tamam kardeşim. At Ozan'a, at Ozan'a.
Abi. Git git kendin git. Penaltı. Vur abi.
Vur. Gol be.
Gol be.
Gol be.
Gol. Yeter ya.
elli beş elli beşte attı.
Yeter ya.
Gidiyorsunuz mu abisi? Tamam. Ha?